Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 622. Gece. Kafirler Melik, Cabbar, Kahhar ve Vahid olan, gören ama görülmeyen Allah'ın adının zikredildiğini duyunca birbirlerine bakarak eklemlerimizi titreten ve bizi ürküten bu sözler de nedir böyle? Bu sözler ömürlerimizi kısaltıyor. Bu sözden daha güzel bir söz işitmedik demişler. Sonra savaşmayı bir kenara bırakarak bu sözün anlamını öğrenelim demiş ve dediklerini yapıp geri çekilmişler. Atlarından inen kabile büyükleri toplanıp istişare etmiş. Sonunda Garip'e gitmeye karar vermişler. İleri gelenlerinden 10 kişiyi seçmişler. Bunlar düşmanın savaşmayı bırakmasını anlamayıp şaşkın bir şekilde çadırlarına dönen Garip ve adamlarının yanına gitmiş. Ve Garip'in çadırına girmek için izin istemişler. Çadıra girince Garip'in önünde yerlere kapanmış, izzetinin bekası için dualar etmişler. Garip onlara niçin savaşı bıraktınız diye sorduğunda, efendim savaş esnasında söylediğin sözlerle bizi ürküttün diye cevap vermişler. Bunun üzerine Garip, siz hangi putlara ibadet edersiniz diye sormuş. Vüd, Yavuz ve Suva ibadet ederiz. Bunlar Nuh kavminin Rableridir demişler. Garip, biz ise sadece Allah'a ibadet ederiz. O her şeyi yaratan, her şeyin rızkını veren, gökleri ve yeri yaratan, dağları diken, suları taştan çıkartan, ağaçları büyüten, vahşileri mağaralarda rızıklandıran, bir ve kahhar olan Allah'tır demiş. Garibin bu sözlerini işiten gönülleri tevhide ısınmış ve bu ilah yüce bir ilahmış. Kullarına karşı da pek merhametliymiş demişler. Sonra da bizim Müslüman olmamız için ne dememiz lazım diye sormuşlar. Garip, Allah'tan başka ilah yoktur. İbrahim de Allah'ın dostu ve peygamberidir deyiniz demiş. Bunun üzerine bu 10 kişi Garip'in dediklerini tekrar etmiş ve Müslüman olmuşlar. Sonra Garip, İslam'ın ve imanın tadı kalplerinize yerleştiyse halkınızda Müslümanlığı anlatın. Müslüman olurlarsa kurtulurlar. Direnirlerse onları ateşte yakarız demiş. Bunun üzerine 10 kişi dönüp kavimlerine gitmişler. Onlara İslam dinini teklif etmiş, hakikat ve iman yolunu açıklamışlar. Onlar da kalpleriyle ve dilleriyle iman etmiş.
Müslüman olmuşlar. Sonra hep birlikte garibin çadırına gelmişler. Önünde yerleri öpüp izzet ve bekası için dualar etmiş. Biz senin köleniz artık. Ne emredersen itaat eder, sözünden çıkmayız. Sen istersen her şeyi bir kenara bırakırız. Çünkü Allah bizi senin elinde doğru yola ulaştırdı demişler. Garip, Allah sizi en üst dine ve doğru yola ulaştırdı ya artık. Ben de sizi bir ve kahhar Allah'a ibadet etmek üzere bırakacağım. O gecenin ve gündüzün yaratanıdır. Sonra Acem, Türk ve Deylem hükümdarı Sabur'un yanına gideceğim demiş. Bunu duyunca biz senin hizmetkarların olduk artık. Her şeyde sana tabiiz. Nasıl bizi bırakabilirsin demişler. Bunun üzerine garip, dileyen benimle gelebilir demiş. Hep birlikte biz seninle geleceğiz diye karşılık vermişler. Garip ve Fahrütac köleleri ve hizmetkarlarıyla birlikte yola koyulmuşlar. Günlerce yol gitmiş, dağlar ve vadiler aşmışlar. Hükümdarın şehrinin surları görününce Garip Fahrütac'a, ey Fahrütac, işte babanın şehrine vardık. Sen buyur şehrine gir. Biz maksadımıza ulaştık. Seni sağ salim bir şekilde ülkene ulaştırdık. Artık kendi ülkemize dönelim demiş. Fahrütac, ey garip, şöyle olur mu? Sen burada bekle. Ben babama geldiğimi bildireyim. Seni davet etmek üzere elçi göndersin demiş. Prenses Fahrütac, garibin cesurluğunu ve mertliğini gördüğü için onu sevmeye başlamış. Ona sevgisini ifade eden bakışlar atıyor ancak açık açık söyleyemiyormuş. Daha sonra garip ile vedalaşıp babasının sarayına doğru yola koyulmuş. Saraya girer girmez köleler ve cariyeler onu hemen tanımış. Ayaklarına kapanıp öpmeye, sevinç çığlıklarını atmaya başlamışlar. Sonra hemen hükümdarın yanına girmiş, prensesin geldiğini bildirmişler. Hükümdar kızı Fahrütac'ı o kadar çok seviyormuş ki geldiğini duyunca sevincinden havalara uçmuş. Yüreğindeki kederler anında mutluluğa dönüşmüş. Hemen kızına doğru gidip gözlerinden öpmüş. Sonra alıp annesinin yanına götürmüş. Annesi de kızını görünce hemen yerinden fırlamış ve onu bağrına basmış. Daha sonra oturup muhabbet etmeye başlamışlar. Fahrütac'a bu kadar zamandır nerede olduğunu sormuşlar. O da olan biten her şeyi başından sonuna kadar anlatmış ve babacığım bil ki hayatta kalmamın, ülkeme dönebilmemin sebebi gariptir. Artık bir an bile ondan ayrılamam demiş. Hükümdar Sabur Kızının garibe aşık olduğunu anlayınca şaşırmış. Ey Fahrutaç, unuttun mu sen hükümdar çocuklarından birisiyle sözlüsün demiş. Fahrutaç, ne dediğimi biliyorum. İstemediğim bir hususta beni zorlarsan intihar ederim, bilmiş ol demiş. Sonra hükümdar garibi karşılamaya gitmiş. Garip hükümdarı ayakta karşılamış ve yer gösterip oturtmuş. Hükümdar Sabur gözünü garipten alamıyor, kendi kendine. Vallahi kızım bu bedeviyi sevmekte mazur diyormuş. Az sonra yemek getirilmiş, oturup beraber yemişler. O geceyi beraber geçirmiş, sabah olunca bineklerine binmiş, hep beraber şehre girmişler. O gün görülmeye değer bir gün olmuş. Fahrutaç saraydaki kendi bölmesine girince cariyeler sevinç ve neşeyle karşılamışlar onu. Hükümdar Sabur geçip tahtına oturmuş. Garibi de sağına oturtmuş. Komutanlar, müşavirler, emirler, vezirler ve öteki görevliler ise sağına ve soluna dizilmiş. Kızının kurtuluşu sebebiyle hükümdarı tebrik etmişler. Hükümdar devlet adamlarına kim beni seviyorsa garibe ikramda bulunsun demiş. Bunun üzerine garibin önüne yağmur gibi hediyeler yağmış. O gün boyunca orada kalmış. Her türlü izzet ve ikramı görmüş. 10 gün sonra yola çıkmak istemiş. Ama hükümdar dini üzere yeminler ederek bir aydan önce bırakmayacağını söylemiş. Bunun üzerine garip, ey hükümdar, Arap kızlarından birisine talip oldum. Onun yanına gitmek isterim deyince hükümdar, hangi kız daha güzeldir? Talip olduğun kız mı, Fahrutaç mı demiş. Garip, ey zamanın hükümdarı, bir köle efendiye talip olabilir mi hiç diye cevap vermiş. Buna karşılık hükümdar, Fahrutaç senin cariyen olmuştur artık. Sen onu gavlın pençesinden kurtardın. Onun senden başka işi olmayacak demiş. Garip ayağa kalkıp, ey hükümdarım, sen bir hükümdarsın. Bense yoksul bir adamım. Ağır bir mihir istersin ama bende onu verecek mal yok demiş. Hükümdar Sabur, bil ki Şiraz hükümdarı Harduhah kızıma talip oldu. Onun için 100.000 dinar mihir vermek istedi. Ben ise başkasını değil seni tercih ettim. Seni ülkemin kılıcı ve intikamımın kalkanı yaptım diye karşılık vermiş. Sonra kavminin büyüklerine yönelerek, ey kavmim, şahit olun ki kızım Fahrutac'ı oğlum Garip ile evlendirdim demiş. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.